Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arduino kullanarak servo motor çalıştıracağız. İyi seyirler. Evet, servo motorun yapısına bakarsak içinde dişliler ve bilgi için bir anakart var. Aynı zamanda üzerinde değiştirebileceğiniz bazı nasıl desem böyle kanat gibi şeyler var. Bunları servo motor aldığınızda setin içinden zaten çıkıyor. Tornavidayla değiştirebiliyorsunuz. Evet, servo motorun bağlantılarına gelecek olursak bir adet kahverengi, bir adet kırmızı, bir adet de sarı kablomuz var. Kahverengi GND, kırmızı olan artı 5 volt, sarı olan da bilgi kablosu. Evet, şimdi bunların bağlantılarını yapalım. Evet, sarı kabloyu Arduino'nun PWM pinlerinden 9. pine bağladım. PWM'e bağlamamızın nedeni analog çıkış yapmamız gerekiyor. Sonra kırmızı kabloyu artı 5 volta bağladım ve kahverengi kabloyu da kahverengi kabloyla GND'ye bağladım. Kod kısmına gelirsek öncelikle servo kütüphanesini dahil ediyorsunuz. Kütüphane dahil etmek için sketch kısmından include library diyorsunuz. Oradan da servoyu buluyorsunuz. Sonra servonuza bir isim veriyorsunuz bu komutla. Ben burada servo ismini verdim. Evet, sonra servo.attach'la 9. pine bağladığınızı belirtiyorsunuz ve sonra servo.write'la hangi dereceye gitmesini belirtiyorsunuz. Şimdi yükleyelim kodumuzu. 180 dereceye gidecektir servomuz. Evet, gördüğünüz gibi döndü. Evet, şimdi de 0. dereceye gönderelim. Evet, gördüğünüz gibi yine döndü. Evet, servo motorla birçok proje yapılabilir. Örneğin bir robot yapabilirsiniz yürüyebilen veya işte ne bileyim kaydırak bir proje yapabilirsiniz veya işte farklı projeler. Bunu joystickle de kontrol edebilirsiniz. İlerleyen videolarımızda zaten o tarz projeleri göreceğiz. Çeşitli projeler yapacağız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.